Erkek kuaförlüğü yaparak ev alıyorum, gün yirmi üç. Güne Yakup elemanımızla başlıyoruz. Kendisinden para almadık. Tost ısmarlattık kendimize. <laughs> Ve yılların bitiremediği dostluk Melih kardeşim. <laughs> Kendisine her zamanki kullandığı model yaptık. Skin Fade. Ve İbo kardeşim Eşref, Ziya, Rüya bir şeyler dedi kardeş, gösterdi bana bir şeyler. Onun skin fade hali <laughs> yaptık. Umarım başarmışızdır. Ve Talha abi kendisi sakal toplatmaya geldi. Onu tıraşa ikna ettik. <laughs> Aynı e, taper fade kısa olacak şekilde. Berkay abiyle devam ediyoruz. Kendisi askerden geldikten sonra sekiz numarada kalmaya devam edenlerden. Onun rahatlığına alışan zaten bir daha bırakamıyor abi. Emir kardeşim de kendisi yakın zamanlarda askerden geldi. O da aynı kısa saça alıştı. Onu bundan sonra böyle devam ya. Ve kapanışı Eren kardeşimle yapıyoruz. Ona da her zamanki skin fade modelini yapmaya devam ediyoruz. Diğer günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz bana.